Orkide bakımı, yeni başlayanlar için göz korkutucu görünse de, aslında doğru temel bilgilere sahip olduğunuzda oldukça kolaydır. İşte orkide bakımının en önemli unsurları: Sulama. Orkideler, diğer ev bitkilerinden farklı sulama alışkanlıklarına sahiptir. En yaygın hata aşırı sulamadır. Orkideler köklerinin hava almasını severler ve sürekli nemli kalmaları çürümeye yol açar. Ne zaman sulamalı? Saksıdaki orkide toprağının, genellikle orkide kabuğu veya yosun karışımı, tamamen kuruduğundan emin olun. Saksının ağırlığı hafiflediğinde veya şeffaf bir saksıdaysanız köklerin gümüşi, gri renge döndüğünü gördüğünüzde sulama zamanı gelmiş demektir. Nasıl sulamalı? Saksıyı bir lavaboya veya geniş bir kaba koyun ve üzerine bolca su dökün. Tüm köklerin ve toprağın iyice ıslandığından emin olun. Yaklaşık on beş yirmi dakika suyun içinde bekletebilir veya suyu birkaç kez döküp süzülmesini sağlayabilirsiniz. Işık. Orkideler parlak, filtrelenmiş ışığı severler. Doğrudan güneş ışığı yaprakları yakabilir. İdeal konum, doğuya veya batıya bakan bir pencere, orkideler için genellikle idealdir. Güney penceresi çok fazla doğrudan ışık alabilir, bu durumda tül perde gibi bir engelleyici kullanmak gerekir. Kuzeye bakan bir pencere ise genellikle yeterli ışık sağlamaz. Yetersiz ışık belirtileri, yetersiz ışık, bitkinin çiçek açmamasına neden olabilir. Yapraklar koyu yeşil ve cansız görünüyorsa, daha fazla ışığa ihtiyacı olabilir. Gübreleme. Orkideler düzenli ama seyreltilmiş gübrelemeye ihtiyaç duyarlar. Ne zaman gübrelemeli? Çiçeklenme döneminde veya aktif büyüme döneminde, yeni yapraklar veya kökler çıkardığında, ayda bir veya iki kez gübreleyebilirsiniz. Çiçek açmayan veya dinlenme dönemindeki orkideler için gübreleme sıklığını azaltın veya durdurun. Saksı ve toprak. Orkidelerin çoğu için şeffaf saksılar ve özel orkide karışımları kullanılır. Saksı, şeffaf saksılar, köklerin ışık almasını ve kök sağlığını gözlemlemenizi sağlar. Ayrıca köklerin hava alması için drenaj deliklerinin bol olması önemlidir. Toprak, ortam orkide toprağı, normal bahçe toprağından çok farklıdır. Genellikle çam kabuğu, perlit, kömür ve bazen spagnum yosunu gibi iri parçalardan oluşur. Bu karışım, iyi hava akışı ve hızlı drenaj sağlar. Bu temel bakım prensiplerini uyguladığınızda, orkidelerinizin sağlıklı büyümesini ve güzel çiçekler açmasını sağlayabilirsiniz. Orkide bakımı hakkında başka merak ettiğiniz bir şey var mı?